Herkese merhaba. Yeni Dünyanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Eren Yeager ve Attack on Titan hakkında konuşacağım. Shingeki no Kyojin. İlk başta ben eski zamanlara dönmek istiyorum. Ben Attack on Titan'ı ya da Shingeki no Kyojin'i, Attack on Titan desem daha rahat olacak sanırım. Attack on Titan'ı nasıl keşfettim? Ya şu şekilde, sanırım 7. sınıfta falandım. Bir dershaneye gidiyordum. Sıra arkadaşım vardı. İşte böyle bana animelerden falan bahsediyordu. İşte bir gün Attack on Titan hakkında bahsetmeye başladı. Sanırım Attack on Titan kolyesi falan vardı. Kolyesi miydi yoksa bilekliği miydi çok net hatırlamıyorum. İşte bana anlatmaya başladı. Böyle işte duvarın içinde işte insanlar var, dışarıda devler var falan. Bir şey anlattı. Prenses falan var dedi falan. Prenses ne alaka şu an düşünüyorum. Prenses acaba neyden bahsetti? Ha, sanırım şeyden de bahsetmişti. Prensesten kastı o. Hangi şeydi o ya? Seven Deadly Sins, aynen. Seven Deadly Sins'ten de bahsetmişti, evet. Sanırım oydu o. Neyse. Ya, konu bana ilgimi çekmişti böyle. Tamam dedim ya, eve gidip bakarım. Sonra eve gittim, Attack on Titan'a baktığımı hatırlıyorum. Ya özellikle hani ben o zamana kadar tabii birkaç anime izlemiştim. Ya, muhtemelen o zaman 8. sınıf falandır yani. Çünkü ben animeleri 8. sınıfta başladım diye hatırlıyorum ya da 7'de. Hani o süreçlerde birkaç tane anime izlemiştim yani, çok fazla değil ama 5-6 tane izlemişimdir. Attack on Titan hiç diğerlerinde yani o izlediğim animelere benzemiyordu. İlk bölümde böyle o vahşet, ne oluyor ya, hani ana karakter hiç de güçlü değil <laughs> vibe'ını ilk defa bu animede almıştım. Tabii bayağı böyle plot twistler de oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu podcast'te bayağı spoilerlı konuşacağım. Yani onu haberini vereyim. Eğer mangayı bitirmediyseniz sonuna kadar dinlemeyin. Şu sıralar mangadan bahsetmeyeceğim ama bir yerden sonra mangaya da gireceğim. Neyse, ne diyordum? Ha. Ya bu işte izledim falan, böyle hiçbirine benzemiyordu. Sonra işte o Eren'in yenildiği... Lan dedim ana karakter öldü ya. Ya ana karakter ölse dizi biter, anime biter. <laughs> Falan ölmemiş. Sonra Eren'in Titan'a dönüşmesi falan. Ve ilk sezonun opening'inin müthişliği. Böyle ya böyle müthiş bir histi yani. Böyle diyordum ki bu inanılmaz bir şey. Sonra yıllar boyu bekledik. Bekledik de bekledik. Bir sonraki sezon bir türlü gelmedi. Özellikle bir de şunu da bekliyorsun tabii yani. Acaba yeni sezon opening'i nasıl olacak? Yani bu da bayağı bir böyle heyecanlı bir şeydi işte. Sonra işte Sasageyo falan çıktı. O da bir çok hoşumuza gitmişti. Ya benim o bekleyişten sonra işte ikinci sezonu izledim falan. Ya diyorum ki abi Attack on Titan sanırım yapılmış en iyi şeylerden biri. Ya o süreçte de bayağı bir anime izledim ve Attack on Titan böyle hani o yıllar sonra çıktıktan sonra o kadar heyecanlanmıştım ki ben demiştim ki sonunda ya sonunda. Ya Attack on Titan'ın bence diğerlerinden bu kadar hani benim o zamanlar bu kadar iyi hissetmemin nedeni Attack on Titan'daki o müthiş grilik. Ben buna grilik diyorum. Grilikten kastım da şu, sanırım bunu Death Note'da da bahsetmiş olabilirim ya da başka bir animede. Grilikten kastım şu: hangi tarafın iyi olduğuna emin olamıyorsun. Yani evet abi, duvarın içindekiler haklı, acı çekmişler ama bir de diğer tarafa bakalım falan. Hani bu griliği müthiş veriyor ve ben grilik veren bütün yapımlara bayılıyorum. Yani böyle tek bir doğru olmayan şeylere bayılıyorum. Evet, bir kötü var bir iyi var değil. Abi hangisi iyi hangisi kötü? O yüzden mesela çok fazla Eren mi haklıydı, işte Zeke mi haklıydı, işte Eren'in yaptığı doğru muydu falan böyle çok tartışmalar dönüyor ve bu benim çok hoşuma giden bir şey. Tabii eğer mangasını okuduysanız Eren haklı mıydılık bir soru yok aslında. Oraya da geleceğiz. Ondan önce şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle 3. sezonda şey sahnesini hatırlarsınız. Levi vs Beast Titan. Ben Hatta bölümün ismi Hero olmalı. IMDb'de de 10 üzerinden 10 almıştı sanırım. O kadar iyi bir bölüm. Ben gerçekten hayatımda çok nadir bu kadar hype'landığımı hatırlıyorum. Ben o bölümü izlerken resmen bölümü durdurdum. Hani o Levi ve Beast Titan sahnesinde böyle Erwin'in o koştuğu sahne falan da dahil bu arada. Hani böyle askerlerim işte benimle ölün tarzı muhabbeti vardı. Orada böyle hani 10 saniyede bir bölümü durduruyorum. Ayağa kalkıyorum. Geziyorum, oturuyorum, 10 saniye daha izliyorum, ayağa kalkıyorum, gözlerim doluyor falan. Yani o kadar hoşuma gitmişti ki ve yani bunu bence kesinlikle kabul edebilirsiniz. O sezonun yani o bölümleri, yani o Erwin ve Levi Beast Titan şeyleri bence Attack on Titan'daki en iyi yerlerden biri. Kesinlikle bence bu arada en iyisi. Yani tabii hani plot twistler güzel yerler de var ama hani anime olarak beni en çok hype'layan ve benim sanırım en yüksek puan verdiğim sezonda 3. sezon part 2 idi. Tabii ben 3. sezon part 2'ye kadar mangasını takip etmiyordum. Tamamen animeden ilerliyordum ama artık yani öyle bir noktada bitti ki ben artık çok merak etmeye başladım ve mangasını takip etmek istedim. Orada da çok farklı bir kültür olduğunu öğrendim. İnsanlar Attack on Titan'ın aslında çok daha derin olduğunun ve arkasında bir sır, hatta teori yapılabilecek şeylerin olduğunu fark etmişler ve bunun üzerine mangada böyle inanılmaz bir community oluşmuş. Discord'larda, işte ne bileyim Facebook gruplarında falan böyle teorisel şeyler konuşuyorlardı ki ben Attack on Titan'ın böyle bir yanı olduğunu o güne kadar bilmiyordum. Sonra işte hani sonlara doğru ben böyle işte yeni yani 3. sezon part 2'den sonrasını mangadan bakmaya başladım ve o değişim falan inanılmaz hoşuma gitti. Artık hani diğer tarafın da açısından görmek işleri falan müthiş hoşuma gitti ve Eren'in karakter değişimi yani bir anda böyle çok inanılmaz alfa bir karakter oldu. Dedim ki evet abi bu milletin çok hoşuna gidecek ki öyle oldu da. O güne kadar yani benim de favori karakterlerim Levi ve işte Mikasa'ydı falan. Ya bir noktada ben o kadar hype'landım ki ben şey yani Eren'in dövmesini yaptıracaktım ama neden vazgeçtiğimi de anlatacağım. Yani neyse işte bu böyle bir kültür olduğunu öğrendikten sonra ben de işte böyle son sanırım 10 chapter'ı falan böyle hani güncel olarak takip ettim. 10 ya da 8 falan olması lazım. Neyse böyle hani baktılar insanlar hani böyle işler birazcık karışmaya başladılar. İşte gruplarda şey falan diyorlar. Ya Isayama'nın bildiği vardır. Isayama da bu arada mangakası bilmiyorsanız. Abi Isayama'nın bir bildiği vardır. Abi göreceksiniz. Ne teoriler dönüyor böyle. Ne teoriler. İşte aslında işte bu döngüyü kırmak için işte yok işte Historia'nın bebeği aslında Eren'in bilmem ne falan böyle deli gibi teoriler, deli gibi YouTube videoları yapılıyor. İnsanlar böyle sayfalarca yazılar yazıyor. Discord'larda inanılmaz muhabbetler dönüyor ve ben bu kültüre böyle daha çok yeni girdiğim için diyorum ki ben bunu nasıl kaçırmışım ya? İnanılmaz bir his. Son chapter 138 olması lazım. Sondan bir önceki chapter çıktı ve dedik ki abi herkes hala diyor ki bir bildiği vardır. Bir bildiği vardır. Ya abi Eren öldü diyoruz. Bir bildiği vardır falan. Tamam dedik hadi son şeyde her şey düzelecek umarız. Çok net hatırlıyorum. Attack on Titan TR diye bir Discord'daydım. Hangisi bilmiyorum. Birkaç tane var. Girdim ve Leakleri yayınlanmaya başladı İngilizce olarak. Orada böyle 30-40 kişiyiz. Ben böyle insanlara çeviriyordum. Bakın burada böyle diyor, böyle diyor. Abi nasıl böyle bir şey olur? Gerçekten bu mu? Isayama'nın bildiği yokmuş. <laughs> Allah kahretsin falan. Ya yaklaşık şöyle söyleyeyim. O çeviriler sonra resmi çeviriye falan da geldi. Biz hani o kadar saat bekledik orada. Ya 3-4 saat ben Attack on Titan'ın nefretimi kustum. Bence potansiyel olarak gelmiş geçmiş yapılmış en iyi işlerden biri. Sadece animede değil. Ya müthiş bir kurgu. Yani kitap, bunların hepsi kitap, dizi, film, aklınıza gelen her şey dahil. Attack on Titan inanılmaz bir kurgu. Ama ben hani o sonu gördükten sonra ne dövme yaptırma isteği kaldı içimde ne de ya sen ne yaptın dedim ya. Isayama sen ne yaptın? Bu Eren haklı mı da muhabbetine girelim. Yani biliyorsunuz hani eğer mangayı dediğim gibi okuduysanız Eren haklı veya haksız diye bir muhabbet yok. Eren tamamen o gün Historia'nın elini değdikten sonra geleceğe göre hareket ediyor. Bu şekilde yapması gerektiğini öğreniyor ve onun için bu şekilde hareket ediyor. Yani Eren'in kendi düşünceleri değil bunlar. Hatta son sahnelerde Armin'le yaptığı konuşmada da görüyoruz ki bayağı aslında Mikasa'ya aşıkmış falan. Yani abi biz niye görmedik bunu peki Mikasa'ya aşıksa bu adam? Ya hadi Historia'nın elini ellediği muhabbetten sonra hani o geleceğe göre takılmak için hareket etti de işte neymiş? Ymir'in aslında 2000 yıldır beklediği kişi Mikasa'ymış falan. Okey tamam peki. Abi bundan önce bu adamın Mikasa'ya aşkı nerede tam olarak? Hani biz niye görmedik bunu? Hani boynuna şey doladığı için mi yani, bu mu? Neyse bakın tekrar sinirlendim. Ben son olarak şöyle şey yapmak istiyorum, kapatmak istiyorum. Benim son chapter çıktığı gün sinirle, o sinirle Ekşi Sözlüğe yazdığım bir yazı var. Sizlere onu okuyup bu bölümü bitireceğim. Adadaki sevdiği insanların artık şeytan olarak görülmemesi ve rahat bir hayat yaşamaları için dünyanın %80'ini öldürüp annesinin ve gene adadaki insanların ölümüne yol açmanın mantığını açıklayın buna lütfen. Bu ne şimdi? Zaten inanılmaz çelişkiler ve cevaplanamayan sorular var ki onları görmezden geliyorum diyelim. Ya direkt adamın yaptığı şey kökünden bir şey varmıyor ki. Hadi diyelim işte böyle olmasaydı Ymir'in curse'ü bitmeyecekti. E arkadaş madem senin olayın Paradis adasındakilerin şeytan olarak görülmemesini falan sağlamak. E ulan yani kalan %20'yi de öldürüp tamamlardın yürüyüşü. Hem şeytan olarak görecek kimse kalmazdı hem titanlar dünyada kalsın kalmasın bir önemi kalmazdı. Kalanların hepsi Eldiyalı olurdu. Bunlara rağmen gene en azından Eldiyalılar artık huzura kavuştu falan derdim ki onu da diyemiyorum. Abi adamlar savaş savaş diye kurmuşlar, bu sefer de bunlar kaşınıyor. Yani Eren'in bütün planı kısacası çöpe atılmış oldular. Eren'in buradaki suçu ne peki diye sorarsanız. E yani bu kadar şey yapıyorsun, alacağın tek önlem Armin'e nasihat vermek mi? Ayrıca bu adam Historia ile konuşmadı mı? Historia kraliçe değil mi? Madem öyle bir amacı vardı. Historia bak ben böyle bir şey yapacağım. Lütfen ben öldükten sonra gidip savaşmayın, salın. Bu kadar şey yaptık boşa gitmesin diyemedi mi? Hiç mi önlem almadı arkadaş bu kadar, düz mü? Daha sayısız çelişki ve saçmalık var ama ben sadece Eren'in amacına yöneldim. Çünkü güya en önemlisi bu. Ve bu konuda dahi gördüğünüz üzere saçmalıklar bitmiyor. Tabii ben bu yazıyı yazdıktan sonra işte ek paneller çıktı falan filan ama içimde hala bir burukluk kalacak. Ah be Tatakaya, ah be Tatakaya.